Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, talimatlarınızı bekliyoruz.
Bugünün anısına makaslar ve kestiğiniz kordela sizde hatıra olarak kalacak. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun. Ömrünüz su gibi aziz olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Çankırı'dan sonra üçüncü ve son bağlantımız Ankara İçme Suyu 2. Merhale Projesi Gerede Sistemi.
Arkadaşlar sesimizi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Akif Özkaldı, Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı, Ahmet Ümit Bolu Valisi, Arzu Aydın AK Parti Bolu Milletvekili, Fehmi Küpçü AK Parti Bolu Milletvekili, Hakkı Suat Güner AK Parti Bolu İl Başkanı, Cihan Başaran Bolu MHP İl Başkanı, Şadiye Yalçın DSİ Genel Müdür Yardımcısı, Timur Koloğlu Kolin İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ İcra Kurulu Üyesi, Suat Bayram Asmet Yapı Tur Taahhüt ve Ticaret AŞ Genel Koordinatörü, Ahmet Korkmaz Gurbetoğlu İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ Bölge Sorumlusu. Arkadaşlar şöyle bir önce çevreyi bir zoomlayalım görelim. Çevreyi bir zoomlayalım görelim. Evet. Sağlar mı? İnşallah. Ankara'nın yarısının su ihtiyacını burası sağlayacak deniliyor. İnşallah hayırlı olur. Bu demektir ki inşallah Ankara susuzluğu yaşamayacak.
Sayın Cumhurbaşkanım, yine yüksek müsaadelerinizle kurdele kesimi için.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar, şu anda kordela sizde, makaslar sizde. Kordeleyi kesiyorsunuz ve makaslar bugünün hatırasına sizde kalacak, kordela sizde kalacak. Hazır mıyız? Ya Allah, Bismillah.
Hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Herhalde bitti.
Efendim evet, yüksek müsaadelerinizle burada kurdele kesimi için zat devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz.
Evet, şimdi Diyanet İşleri Başkanımızı istirham edelim dua için.
Buyursunlar. Efendim aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Grup Başkan Vekillerini, Sayın Milletvekillerini de yine sahneye davet etmek istiyorum.
DSİ Genel Müdürümüzle Bakan Yardımcımızı da alabilirsek.
Tabii ki Sayın Bakan Yardımcımızı ve Sayın DSİ Genel Müdürümüzü de sahneye davet etmek isterim. Efendim fiziki mesafe kurallarına özellikle riayet etmenizi rica edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz anlayışınız için. Efendim aynı zamanda Meclis Başkan Vekilini de Sayın Celal Adan'ı da sahneye davet etmek isterim. Buyursunlar lütfen.
Sosyal mesafeye dikkat.
Amin.
Celal Bey şöyle. Buyur hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Ve cealnâ minel mâ'i kulle şeyin hay. Sadakallahul azîm. Ey bizleri yediren, içiren, sayısız nimetlerle donatan Yüce Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda ülkemizin Ankara başta olmak üzere çeşitli yerlerinde milletimizin su ihtiyacını karşılamak için yapılmış olan tesislerin açılışında el açtık, sana yalvarıyoruz. Bu tesislerimizi milletimiz için, insanlarımız için hayırlı mübarek eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki, biz bütün canlıları sudan yarattık. Ya Rab, yaratılmış olduğumuz suyu Korumayı ve en güzel bir şekilde kullanmayı, israftan uzak bir şekilde kullanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, Habibin Muhammed Mustafa'ya soruyorlar. Ya Resulallah, en hayırlı sadaka hangisidir? Efendimiz buyuruyor ki, insanlara, hayvanlara, canlılara su ikram etmektir. Ya Rab, bu şekilde bu hadisi şerifin ruhuyla ruhlanmayı, su ikram etmeyi, insanların, hayvanların su ihtiyacını gidermeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Bu yolda yapılan çalışmaları hayırlı mübarek eyle Allah'ım. Bu çalışmalarda emeği olan devlet büyüklerimizden razı ol Allah'ım. Emeği geçen işçisinden mühendisine, herkesin geçmişlerinin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Ya Rab, yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, suyu israf etmeyin. Bir nehir kenarında abdest alırken dahi olsa suyu israf etmeyin buyuruyor. Ya Rabbel Alemin, en küçük bir şekilde suyu israf etmekten bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Milletimizi, memleketimizi, vatanımızı her türlü felaketlerden, kuraklıktan, sel felaketinden, deprem felaketinden muhafaza eyle Allah'ım. Yurdumuzun çeşitli yerlerinde yağmura ihtiyaç duyan bölgelerimiz var. Yağmurlarını esirgeme Allah'ım. Güneşe ihtiyaç duyan bölgelerimiz var. Güneşini esirgeme Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, makaslar ve kordela bugünün hatırasına hepimizde kalıyor. Vermiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet, yapımı tamamlanan 5 tesisin hizmete alım töreni Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşti. Programımız burada sona eriyor efendim. Zatı devletlerine teşrifleri için bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.
Değerli
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.